Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 1 Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün gireceğiniz çevrelerde, kalabalık ortamlarda insanlarla uyumlu olabileceğiniz bir gündesiniz. Tek sorun sosyal yaşamın keyfine kapılıp masrafları biraz arttırmanız olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 1 Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay, tutkulu, hırslı ve kararlı enerjisiyle iş ve sorumluluklarımız konusunda bizi zorlayabilir. Sabah erken saatlerde Ay-Satürn kavuşumu güne biraz karamsar başlamamıza neden olabilir. Ortak paylaşımlar, maddi konular, aile büyükleriyle ilgili kavramlar, cinsel konular ve kronik rahatsızlıklar bizi bugün daha fazla meşgul edebilir. Özellikle cinsel bölgeler ve üreme sistemlerindeki organların daha hassas olacağını söyleyebiliriz. Sabah saatlerinde aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimizde biraz daha dikkatli olmaya çalışmalıyız. Akşam saatlerinde Ay-Merkür kavuşumu zihinsel olarak içe dönük, biraz takıntılı ve kuşkulu olabileceğimizi ve bazı sorgulamalar yapabileceğimizi gösteriyor. Aklımıza birçok fikir gelebilir ve bunların arasında iyi analizler yapabiliriz. Ay bugün balzamik fazla, artık 2 gün sonra doğacak yeni ay öncesinde ışığı iyice azalmış durumda. Eğer bize yararı olmayan bazı kavramlar varsa hayatımızda, bazı düşünceler, fikirler ve takıldığımız konular varsa bunlardan kurtulmak ve hayatımızdan tamamen çıkarmak için de uygun bir zamanda olacağız. Ay 03.35'te Başak Burcu'ndaki Mars'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.